Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Emre Cango ile GTA 5 hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emre Cango.
Hoş buldum.
Nasılsın kardeşim?
Çok teşekkür ederim Ümit abicim. Sen nasılsın inşallah bugün?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Arkadaşlar daha fazla GTA 5 için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Böyle ara sıra Emrecan'la gelmesi için yorumlarda neler görmek istiyorsunuz hepsini yazın. Emrecan kanala pusuda olun. Orada da çok güzel şeyler çekiyoruz. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi ve kendimizi GTA 5 dünyasının içine bırakıyoruz. Sabah oldu. Emrecan kardeşim.
Ümit abi. Gel. Bir gel sen bir gel. Şu cama gel bir.
Tamamdır.
Gel be abi.
Kalkıyorum. Bir bakalım gençler Emrecan ne yapıyormuş.
Şimdi Ümit abi FPS modunu al. V'ye bas yani. Şuraya bak ya.
Tamam.
Bir yaşa burayı bir yaşa ya.
Of, şu manzaraya bak be.
Abi arabalar falan hareket ediyor. Bak en uzaktaki arabalar bile hareket ediyor ya.
Vay be. Emrecan hatırlıyor musun? Şu en yukarı soldaki cami gibi yerde bir dünyayı kurtarmıştık.
Evet abi Atom benim final bölümü işte. Çukur Hayat final.
Efsaneydi be. Arkadaşlar bugün Emrecan'la Los Santos'u birbirine katacağız.
Mükemmeldi abi.
Bu şehir çok sakin kaldı şimdiye kadar.
O zaman şarkıyı veriyorum.
Ver bakalım.
Bu şehir girdap günüm.
Tam vermeseydin daha iyiymiş. Gençler ne yapacağız Emrecan'la? RC tanklarımız var, böyle mini tank. Mini tanklarımızla 5 yıldız yapıp şehri paramparça edeceğiz.
Abi arabaların çok iyi. Hepsi senin mi?
Bu arabaya mı kaldık?
Hepsi senin bu arabalar.
Hadi bin.
Bayağı iyi ha.
Vay be, bu arabaya kaldık he.
Abi işaret ver ben süreyim sen çık.
Sen mi süreceksin?
Evet.
Tamam.
Beni kick for gitti bu.
Şimdi de mi binemiyorsun?
Ya babacım.
O zaman kardeş bin arabama.
Boşuna mı? Boşuna mı? Boşuna mı gazcılık diye terim üretmişler. Gel Reymen olalım gel.
Ya ağzını kırayım, yanlışlıkla garaja girdim ya.
<laughs>
Evet yine başladık çıldırmacayla.
Ben Reymen oldum abi. Reymen'in aracıyla geliyorum.
Tamam dur.
Gel neredesin?
Reis. Hadi ya. Allah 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 Allah. Exit dedim ve geliyorum Emre Cango.
Gel babacım gel, araçta bekliyorum seni şoförün olarak dışarıda aldığım yeni Mercedes G kasamda.
Selamun aleyküm.
Nasıl abi aracım?
Ara efsane. Arkadaşlar 1,5 kilometre bir yolumuz var. Oradan sonra Los Santos Show başlıyor.
Başlasın bakalım. <laughs> Aynen açılış yaptık.
Hadi başlayalım ya.
Araba şöyle park edelim.
Evet gençler, o zaman ne diyoruz biliyor musunuz?
Evet şu an.
Bakın M diyoruz. Inventory diyoruz. Request RC tank diyoruz. Ve selamun aleyküm.
Peki sen şunu biliyor musun? Ümit abi dur bir. Ümit abi gel bir şey yapma bana.
O Emrecan E'ye başlayınca zıplıyor la.
Evet evet onu diyecektim işte.
O zaman bütün actionlar bizden sorulur.
Gel abi ilk ikimiz fight atalım, ondan sonra polislerle.
Neredesin? Zaten ikimiz fight atarken polisler de gelir.
Gel o zaman, neredesin?
Neredesin sen, bindin mi?
Evet, sahildeyim, arabayı park ettiğimiz yerdeyim.
Beni ana yola attı ya.
Ben de oraya hatta sahile gel işte.
Dur o zaman zıplayacağım. Hop, selamun aleyküm. Woohoo.
Neredesin abi la? Ümit abi seni dünyanın atmış.
Selam. Hayır hayır ya, buradayım, görüyorum ben seni.
Neredesin la?
Hop, selamun aleyküm, buradayım John.
Abi haritada gözükmüyor.
Aa, neyle sıkıyor la? Sağ fare mi? İyi de patlatmasak birbirimizi.
Bu tamam, fight atamayacağız o zaman. O zaman gel sahile gidelim gel. Ümit abi gel. Bak şimdi izle hareketi.
Vay arkadaş.
Gördün mü?
<laughs> Selamun aleyküm. Arkadaşlar polisleri bekliyoruz. Oradan işimiz artık bu. Aa, geliyorlar Emrecan, hadi.
Gel gel gel.
Selamun aleyküm beyler. Siz hayırdır la.
Hepsi öldü tamam. Başka araba, başka araba. Abi vura vura ilerleyelim.
Aynen hadi.
Hadi bak. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Vur herkesi, vur herkesi.
Zıpla oğlum.
Vur. Zıplama abi, zıplayınca ters takla.
Zıplarken de şeker adam ateş edemiyor.
Evet kral şey nazik. <laughs> Şeker adam da ya.
Şeker adam ya. Gelin lan.
Vur şunları, vur vur.
Siz hayırdır beyler. Aa.
Beş. Aa!
Aha, nereden sıkıyorlar lan?
Nereden sıkıyorlar? Arkadan.
Aa! Beyler sakin olun.
Aa, bana araba bir vuruyor yamuluyor mu abi la?
<laughs> Aynen. Aa, helikopter gelmiş. Helikoptere biraz mesafe almamız lazım.
Helikoptere çıkıyorum
Göremiyorum.
abi şu polis arabası patlatsan, şu polis arabası patlat.
Dur ben helikopteri patlatacağım. Alamadım mı onu ya?
Canım gitmiyor acaba, nasıl öleceğim?
Aa ulan helikopter. Gel lan buraya. O polis. Sayırdır oğlum.
Neredesin abi ya, yan yana olak.
Arkandayım, arkandayım.
Tamam. Ben şu arabaları patlatıyorum ama hepsi patlamıyor. Vice'de oynadığımızda patlıyordu hepsi ya.
Helikopter.
Oo abi mit geldi.
Helikopteri aldım herhalde.
Aa oyun bug'a girdi lan.
Niye?
Adamlar uçuyor falan.
Evet Hacker Emcan.
Helikoptere vurabiliyor mu? <laughs> Helikoptere vur, helikoptere.
Aga helikoptere ömrümü sıktım la.
Aa ben öldürdüm, tamam öldürdüm. Gel gel, çıkmamız gerekiyor. Şuradan çıkacağız. Bak ben buranın yolunu biliyorum. Ben buranın müsaitiyim.
Aa helikopter.
Helikopter mi?
Helikopter vurdu. Kaç kaç kaç.
Çıkmıyor abi, öldür.
Aa!
Şunları öldür.
Lan siz hayırdır?
Şerefsiz.
Siz hayırdır oğlum?
Nasıl ittiriyor? Kuruldum la adama. Aa!
Ben kaça kaça sıkıyorum valla. Helikopter nerede? Aha. Şunu bindir ya.
Abi kalkmıyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Neye giriyor Ümit abi?
Aga be, takipte ya.
Ümit abi hareket bak, efsane hareket, efsane hareket. Bak bak hop.
Oba!
Aa geldi abi, şey geldi. İçişleri Bakanı geldi.
Kaç kaç kaç. Aa!
<laughs> Ümit abi İçişleri Bakanı geldi lan. Gel.
Anneciğim, kaç yıldız olduk?
Da abi ben 5 yıldız.
Ben de 5 yıldız. Oha. 5 yıldızdan kurtuluyormuşuz, düşünsene.
Abi gel gel gel. İmkanı yok bu arada.
Bence kurtulabiliriz.
Öyle bir şey kural yok. Yeter. Gel. Aa, Ümit abi kardeşini alıyorlar.
Lan şu helikopter.
Ya abi gel. Abi düşünsene Ankara'yı ya da Aksaray'ı böyle iki tane tank basıyor, herkes öldürüyor.
Allah korusun.
Küçük. Ama küçük küçük. <laughs> Yani böyle bir şey olmaz değil mi ya?
Allah korusun.
Allah korusun da yani abi. Hayır yani gerçekliğe yakın olmadığı için söylüyorum.
Oğlum yıl 2021, her şey olabilir.
Çok saçma değil mi? Yok abi saçmalama, bunu icat edemezler ya.
Aldım helikopteri. Çirkef helikopteri ya.
Helal be. Helal be.
Aha, seninkiler geliyor Emrecan, arkana bak. Dombrayla geliyorlar. <laughs>
<laughs> Kardeşim adamlar Furkan'la Hasan abi rol yapıyor.
Durdurdum onları.
Playlist mi oynuyoruz, bize vuruyorsunuz ya? Yukarı gel gel gel, sola dön, sola dön gel.
Döndüm.
Sola dön gel.
Gördüm seni.
Gel. Gel gel gel.
Hop, selamun aleyküm. Aa!
Gel. Gel abi, aman mezarların üstüne basmamaya çalış da.
Mezarlığa da girmeyiz la.
Gel abi. Abi buraya 50 kişi gömdük daha demin.
Emrecan helikopterler var, dikkat et.
Abi gel şuraya fotoğraf çekelim.
Helikopterlere sık la.
Gel bir. Boş ver, onlar öldüremiyor bizi zaten. Gel abi, neredesin abi?
Neredesin?
En yukarı çık, en yukarı.
Tamam, geliyorum en yukarı doğru.
Ben Gençlik Parkı'ndayım. Bak burada araba için çok güzel bir köprü buldum. Gel. <laughs> Köprüye gel abi, fotoğraf çekeceğim.
Geldim. Selamun aleyküm kardeş.
Gel abi. Aleykümselam kral, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Gel. Çok tatlı bir yer. Buradan bir geçelim bir kere. Buradaki mezar acaba kimin abi? Özel bir mezar var burada. Gelsene, merak ettim. Herkes sağda, buradaki mezar kimin abi ya?
Tırmanmıyor benim küçük enişte la. Heh.
Abi baksana bu mezar kimin la?
Ana. O zaman la üstüne çıkamadım.
Herkesin mezarı var.
Suya düşme. Aa, önünden döndü.
Abi sakın! Sakın! Oha! Oha gel gel abi aman.
Aman. Aman aman aman.
Lan düşeceğim.
Dur geri geri çıkalım.
Gel abi.
Sanın lan Emrecan'ı.
Arabanın kenarına abi takılmış böyle traktör takılırmış gibi tekiyor.
Emrecan bir yere saklanıp 5 yıldızdan kurtulup bu videoyu süper bir final lazım.
Gel o zaman gel abi.
Oha!
Oha! Aa!
Alın lan size. Pis çirkefler.
Gel abi.
Artık ölmüyorlardı. Adamlara zırh giydirdiler.
Abi adam benden kaçıyor, polis ezdi öldü la.
<laughs> Kader.
<laughs> Kader abi, kader la. Aa!
Reis bir git la.
Allah! Abi ağaçta kaldım.
<laughs> Sen oradan kurtulursun işte.
Dur bir de neredesin? Tam neredesin sen onu söyle bana.
Oğlum polis istasyonuna geldim şaka gibi la. Adamlar mekanına geldim.
<laughs> Teslim olmaya mı geldi kral?
Teslim olmaya geldim. Hapishaneye gelmişiz.
<chuckles>
Aleykümselam kardeş.
Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz biz şu an abi?
Peşine 50 tane polis takmasaydın iyiymiş.
Nereye gideceğiz? Aa!
Aa!
Aa! Videonun %99'u A.
Çok güzel takla attım la.
Ümit abi ne güzel takla açtın havada.
Nasıl takla attım ama?
Çok iyiydi. Ümit abi çöp kutusuna basket olan kazansın.
Şurada atlarsak ne olur şuradan? Orada su var ama. Dur itme!
Çabuk çabuk. <chuckles> Gel gel.
Aşağıya uçarsak ölürüz. <laughs> Nereye girdin lan?
Gel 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 gel. Gel abi gel.
Ama buradan görürler bizi.
Selamünaleyküm. Aa şerefsiz nereden çıktın? Daha güzel bir yer bulacağız.
Ben buradan çıkmayacağım.
Gel gel buldum. İpten şey tutuyor. Onunla seni tutayım. Uzak bir yere fırlatayım.
Bak Emrecan şuraya gireriz de işte gelirler buraya ya. Sağ ol girdiğimizi göstermeseydin.
Sus sus görmediler sus.
<laughs> Şimdi gelecekler, hazır ol.
Vallahi, vallahi burada değiliz abi.
3. Ya bir şunu indirsin ya.
Aha gidiyor.
Aha.
Dur. Dur bir.
Bu kadar ahmak olamazlar herhalde.
Aa bug'a girdim. Çatıdayım Ümit abi.
Ana gördüm seni. Aa yok oldun.
Ümit abi. Çatıdayım Ümit abi yanlışlıkla. Beni al.
Zıpladın mı ya?
Evet de çatıya çıktı. Bug'a girdi oyun.
Oha zıplayıp içinden geçtin, gördüm.
Ümit abi. Selamünaleyküm.
Gir gir.
<laughs> Oha.
Ama bir daha çıkma dur, bizi buraya giremiyorlar. Bura baklı bir yer.
Tamam da niye buraya giremiyorlar abi?
<laughs> Baklı bir yer bulduk işte.
Oha oyunun bug'ını bulduk. Arkadaşlar polis sizi arıyorsa buraya gelin.
<laughs> Aynen.
Oha.
Abo. Dedik ve GG.
Tamam tamam dur dur. Bunlar bizi öldürmedik sen.
Sabaha kadar burada sıkacağız mı?
Biz öldürmedik abi bunları. Dur sus bir. Dur bir. Tamam gel abi yer yine yer buluruz. Abi E'ye bassana.
Dur bir Emrecan.
Dur gel benim yerime geç E'ye bas bir.
Dur bir dur.
Onu sen de tat.
Lester'ı arayamıyorum ya. Oha kim sıkıyor lan? Bakın gençler E'ye basıyoruz ve çatıdayız. Kaç. Ya ne güzel orada gideceklerdi. Emrecan iyice çekti onları dibimize ya. Oha ne oluyor lan?
Neredesin ha?
Akşam oldu ya, adamı ezmişim yanlışlıkla. Kaç.
Sahilde misin?
Aynı o yerden devam ediyorum.
Nereye?
Bir yer bu arıyorum saklanacak. Akşam oldu. Emrecan sabahtan akşama kadar oy sıktık la.
Sahil. Hela harbi yeter abi la artık.
Harbi yeter la.
Şunu öldürsene bu da arabada iniyor şekil yapıyor bak.
Ben artık bir yer arıyorum. Lütfen benim yanıma gelme.
Tamam.
La beyler gidin la, gidin la. Yeter ya.
Aga şöyle güzel bir köprü alt.
Hayır! Ya!
Sen veda mı ettin?
Kafandan suya düştüm, araba bozuldu. Ah! Ümit abi! Ümit abi.
Ben de çıkması imkansız bir yere girdim. Ben niye buraya girdim?
Ben... Abi senin daha demin solda suymuş, gölmüş orası. Ben orayı yer altı zannediyordum.
Hayır! Ben de gittim.
Suya mı girdin?
Suya düştüm.
Tamam tamam tamam. Ben daha 5 yıldız bitmedi. Daha 5 yıldız bitmedi. Geliyorum seni almaya.
Ya pes ediyorum ben ya, öldürsünler kurtulayım.
Ay ay, eve gireceğiz, eve gireceğiz, eve gireceğiz, eve gireceğiz abi. İçimde kaldı vallahi gel. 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 Gel gel gel. Gel atla çabuk, atla çabuk çabuk.
Hadi kardeşim kurtar bizi bu çileden, bitsin bu video. Ve gençler yarım saat sonra görmüş olduğunuz gibi 5 yıldız polisten kurtulduk.
Çabuk.
Arkadaşlar bir tane evin çatı terasının altına saklandık.
Abi bir şey demek istiyorum. Ümit abi. Ümit abi ölmemek için bu kadar uğraştık ya.
Öldürme ya.
Polisten kurtulursun ama.
Yapma ya.
Bana bak. Elini kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır. Hareket edersen vururum. Ters bir harekette vururum.
Kaldırdım elimi.
B'ye bas. Bas B'ye.
Kaldırdım.
Yukarı kaldır elini.
Kalkmıyor, köprü var.
Tamam. Şimdi polisten kurtulduğumuzu zannediyorsun, seviniyorsun değil mi sen şu an?
Ben öleceğim, sen ne yapacaksın?
Ben polisten kurtulursun ama.
O zaman bomba at, beraber öleceğiz kardeş kardeş.
Aynen. Polisten kurtuluruz ama.
Dur o zaman veda ediyorum, oradan kapanırken patlayalım.
Ama son söz benim. Son söz benim. Sen kapat lan, son söz benim.
Tamamdır gençler, daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın, yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tanklarımızla 5 yıldız yaptık ve bizi öldüremediler. Tekrar kurtulduk. Çok güzel bir gün geçirdik. O zaman görüşürüz. Men.
Anca beraber kanca beraber.